Eğilimler kafamın içinde eğilimler, eğilimler, eğilimler kafamın içinde eğilimler.
Abi YouTube bu zamanlarda daha güzeldi. İşte dalga geçilebiliyordu her şeyle. Şimdi böyle bir herkes bir... Neyse ya, asansör gördük. Asansöre sıçan adamdan nereye gittik ya? Hiperaktivite zor.
Ne bilmem, ancak kullanacağı metro hattı üç kat aşağıdaydı. Merdivenlerden inersem çok vakit kaybedecektim. Bir alt katta asansördekilerin yarısı indi.
Bir yattı ara. Ne?
Bir sonraki kattaysa asansör neredeyse boşaldı. İçeride sadece iki kişi kaldık.
<laughs> Asansör bundaki çocuk.
Asansörün kapısı kapanırken diğer kişi, "Dur tahmin edeyim, sırt çantanın içi ağzına kadar ders kitabıyla dolu değil mi?" dedi. Kafamı kaldırınca sesin sahibiyle göz göze geldim. Bu çocukluk düşmanım Soner'di. Tam
Oha.
hiç değişmemişsin, hala çok gıcıksın diyerek ona ağzının payını verecektim ki asansör birden sarsılarak durdu ve ışıkları söndü.
O Oha.
Neler oluyor diye bağırdım. Soner, panik yapma, muhtemelen elektrikler gitti. Birazdan gelir ve asansör çalışır dedi.
Soner'deki sapık tipi de hep bu Soner'lerde aynı. Sapık tip. Ayak dediğin anda böyle bir. Bu ne oğlum? Duş telefonu niye getirdin yanıma? Yeni duş. Ha, kedi şeymiş. Vallahi duş şeyi sandım biliyor musun? Wow. Wow.
Sert bir şekilde panik yapmıyorum, ne olduğunu anlamaya çalışıyorum cevabını verdim. Telefonumun fenerini açtım. Hafifçe yukarı kaldırınca Soner'in yüzü aydınlandı. Gözlerini bana dikmiş sırıtıyordu. Büyümüşsün dedi. Büyümüşsün diyerek onu taklit ettim ve tıpkı beni yıllar sonra gören eski komşumuz Judy teyze gibi söyledin diye ekledim. Soner aynı sırıtmayla güzelleşmişsin deyince deliye döndüm. Yok artık, bu nasıl akşam diye bağırarak telefonumun fenerini kapattım. Soner'le dört sene aynı sınıftaydık ve dört sene boyunca istisnasız her gün benimle dalga geçecek bir şey buldu. Neyse ki farklı liselere gidince ondan kurtulmuştum. Fakat şansa bak ki akşamın bir vakti metro asansöründe karşıma çıktı. Bozuk bir asansörde onunla mahsur kalmıştım ve bu yetmezmiş gibi benimle flört etmeye çalışıyordu. Niye gelmedi bu elektrikler diye söylendim.
Bok gibi video ha, süper.
Tam o sırada içerisi aydınlandı. Elektrikler gelmişti. Fakat birkaç saniye sonra asansörden korkutucu bir ses geldi ve kabin birkaç metre aşağı düştü. Bu sefer Soner korkuyla neler oluyor diye bağırdı. Şimdi
Oğlum zaman makinesi gibi. iki dakika geçmiş daha.
sıra bendeydi. Panik yapma, elektrikler geldi ama görünüşe göre lanet olası asansör bozuldu ve burada mahsur kaldık dedim. Hiçbir fırsatı kaçırmadığına göre bana hala kızgınsın dedi. Cevap vermek yerine asansörün tuşlarını rastgele basmaya başladım. Bu asansörde acil durumlar için bir düğme olması gerekmiyor muydu?
Evet, kapıcıyı ara tuşu var.
Bunda sadece kat düğmeleri vardı.
Bizim eski binada vardı. Tayfun abi vardı, Yozgatlı. Bir kere yanlışlıkla basmıştım böyle. Alo.
Alo.
Soner cebinden bir bisküvi paketi
Ne oldu? Sikecek belamı yani Tayfun abi asansörde kalsam.
çıkarıp ağzına bir bisküvi attı. Hande, sen sınıfın en çalışkanıydın ve ben de sana biraz takılıyordum. Gerçi bunu biraz abartmış olabilirim ama o zamanlar küçüktük. Hepsi geçmişte kaldı.
Pardon.
Bence artık arkadaş olabiliriz dedi. Soner bisküvi almam için paketi bana uzattı. Aslında acıkmıştım ama elbette almadım. Umarım yukarıda birileri asansörü tamir etmek için çalışıyordur. Burada senin saçmalamalarını dinlemek istemiyorum diye söylendim. Soner, ben de bir an evvel buradan çıkmalıyım. Annem şu an ciddi bir ameliyatta. Ben eve gelip köpeklerimizi besledim.
Dinliyorum ben bu arada. Arada şarkılar gözüme takıldı.
Annem ameliyattan çıktığında hastanede olmak istiyorum dedi.
Ama tamamen sizleyin.
Annenin nesi var diye sordum. Soner derin bir nefes aldı. Beyninde lanet bir tümör olduğu anlaşıldı ve çok da büyükmüş. Onu apar topar ameliyata aldılar. Çok riskli bir ameliyatmış.
Oğlum.
Anlaşıldı ve çok da büyükmüş. Onu apar topar ameliyata aldılar.
Bu kim amına koyayım?
Çok riskli bir ameliyatmış.
Bu kim abi? Nasıl bir şey ya?
Ama çok iyi bir doktoru var. Bana annemin beynindeki tümörün tamamını temizleyeceğine söz verdi. Ona güveniyorum. Annenin ameliyatı Lokman Hekim Hastanesi'nde mi yapılıyor diye sordum.
Hı?
Soner şaşırdı. Evet, nereden biliyorsun? Gülümseyerek ona baktım. Bu metro hattıyla gidebileceğin tek hastane orası ve babam oradaki tek beyin cerrahı. Ben de oraya gidiyorum cevabını verdim.
Oha, onun babasıymış.
Soner, vay canına, Doktor Ahmet senin baban mı diye sordu. Başımı salladım.
Oha.
Annemle babam geçen yıl boşandı. Hafta sonlarını babamla geçiriyorum. Bana bugün uzun bir ameliyatının olacağını söylemişti. Hastanede buluşup işi bitince onun evine gideceğiz dedim.
Oha.
Soner utangaç bir şekilde yere baktı.
O yüzden iyi geçin Soner.
Hande, umarım sana yaptıklarımdan babana bahsetmezsin. Benim iyi bir çocuk olduğumu düşünüyor ve
Vallahi bak babama bir söylersem.
hala öyle düşünmesini isterim.
<laughs> Geçmiş olsun.
Tam o sırada asansör yeniden sarsıldı ve gürültülü bir şekilde bir metre kadar aşağı düştü. Bu kez ikimiz de korkuyla bağırdık. Asansörün sallanması durunca birbirimize baktık. Sonra da kahkahayı koyverdik. İkimiz de bağırdığımıza göre bu kez kimse kimseyi panik olduğu için küçümseyemezdi. Tavana baktım. İki seçenek var. Ya birileri asansörü tamir etmeye çalışıyor ya da burada olduğumuzdan kimsenin haberi yok. Birazdan asansörün halatı kopacak ve hızla zemine çakılacağız dedim. Soner de tavana baktı. Sence tırmanıp asansör kabininin üstüne çıksam telefon orada çeker mi diye sordu. Her zamanki gibi çok cesursun ama yerin kilometrelerce altındayız. Telefonun oradan da çekeceğini sanmıyorum cevabını verdim. Soner, cesur olduğumu mu düşünüyorsun? Farkında mısın bilmiyorum ama az önce benimle ilgili iyi bir şey söyledin diyerek gülümsedi. Ben de gülümsedim. Gerçekten de öylesin, bunu reddedemem. Sınıf pikniğine gittiğimiz gün öğretmenimiz bayıldığında sen hiç düşünmeden koşarak gidip yardım aramıştın ve yakınlarda bir çiftlik bulup birilerini getirmiştin. Bizse korkudan salya sümük ağlayarak seni beklemiştik.
Öğretmenim bayıldım.
Bunu söyledikten sonra pişmanlık hissettim. Soner ismi hayatım boyunca bana sadece kötü anıları anımsattı. Ama şimdi farklı şeyler hissediyordum ve bu da hoşuma gitmiyordu. Soner benim çocukluk düşmanımdı. Bana yaptıkları yüzünden her gece ağlamıştım.
Ne oluyor lan?
Onu bu kadar kolay affetmemeliydim.
<laughs> Ne?
Asansörün düğmelerine rastgele basmaya başladım. Sinirle, şehrin ortasında üstelik metro asansöründeyiz. Bizi buradan çıkarmak için neyi bekliyorsunuz diye bağırdım. Soner kollarımı tutarak beni durdurdu. Benimle ilgili bir şeyler düşündüğün için kendine kızdın değil mi? Geri çekilip ondan uzaklaştım. Evet, o zamanlar kötü biriydim ve eminim şimdi de kötü birisin. İnsanlar değişmez cevabını verdim. Geçmişte sana yaşattığım her şey için özür dilerim ama ben değiştim ve bunu sen de çok iyi biliyorsun dedi. Ne demek istediğini anlamamıştım. Biliyor muyum? Nereden biliyorum diye sordum. Soner derin bir nefes aldı. Çünkü dedi ama devamını getiremedi. Hande şimdi sana bir şey itiraf edeceğim ama bana çok kızmandan korkuyorum dedi. Soner ben sana zaten yeterince kızgınım. Daha fazla kızmayacağımdan emin olabilirsin cevabını verdim.
Sen niye şemsiye tutuyorsun ki?
Peki o zaman ben seninle biz Instagram'da bir buçuk yıldır yazışıyoruz.
Sen zaten benim güneşimsin.
Tabii benim ben olduğumu bilmiyorsun. Senden gerçek kimliğimi gizledim deyince hayatımın şokunu yaşadım.
Oğlum çocuk bir de sapıkmış. Anonim kızı yaşıyormuş.
Şaşkınlıkla. Ekin diyebildim.
Oo.
Ekin sen misin?
Ekin kim lan?
Soner başını salladı.
Sapık ama.
Evet benim. Seni kandırdığım için çok özür dilerim. Bir gün açıklayacaktım ama kendimde o cesareti bulamadım.
Evet. Pipim gerçek pipimdi. Evet.
Gözlerimden yaşlar boşaldı. Hıçkırarak, beni sinsice kandırdığın halde iyi biri olduğunu nasıl söyleyebiliyorsun?
Hayır, S S almadım fotoğrafları.
İyi biri olsan bana böyle bir şey yapmazdın dedim. Soner çok üzgün görünüyordu.
E bu asansörü de sapık bilmiştir stalker.
Hande, kim olduğumu senden gizlemiş olabilirim.
Asansörü de bu durdurmuştur.
Ama ismim dışında sana hiç yalan söylemedim. Eğer geçmişimizden konuşsaydık belki gerçek kimliğimi sana itiraf ederdim. Ama biz hep şimdi ve gelecek hakkında yazıştık.
Vay be.
Sen Ekin'in iyi biri olduğunu biliyorsun. Ekin aslında benim. Ekin iyi biri ise Soner de iyi biri.
Ekinler dize kadar. <laughs> Lan.
Yani artık iyi biri. Lütfen buna inan.
Lan.
Ne düşünmem gerektiğini bilemiyordum.
O ne lan?
Çocukluk düşmanım fake bir Instagram profili yaratmıştı.
Dublaj git. O ne lan?
Fake bir isimle hayatıma girmişti ve en iyi arkadaşım olmuştu.
Okey.
Hatta, hatta, hatta onu itiraf etmesem de ondan hoşlanıyordum ve onunla tanışmak için can atıyordum.
Okey yani.
Oysa o Ekin gerçekten Soner'miş. Asansör birden sallanınca bir asansörde mahsur kaldığımı hatırladım. Asansör bu kez ses çıkarmadan ağır ağır yukarı çıkıyordu.
Ne? Oğlum hepinizin Discord'da konuştuğu arkadaşları böyle.
Anlaşılan birkaç dakika sonra buradan kurtulacaktık.
Niye şaşırıyorsunuz ki?
Soner yere bakıyordu. İkimiz de asansörün çalışmaya başlamasına sevinememiştik.
Yaren yirmi. Aha.
Asansör yukarı çıkana kadar onu izledim.
Aynen. Aynen.
Eğer Soner gerçekten Ekinse, yani onun gibi biri ise aslında Soner gerçekten de değişmiş olabilirdi.
Hı hı. Tabii tabii.
Asansörün kapısı açıldığında bir görevli endişeli gözlerle İyi misiniz? Bu asansörün değişmesi lazım. Bu hafta bu dördüncü arıza. Bu sefer asansörün tamiri daha fazla uzun sürdü dedi. İkimiz de görevliye teşekkür ettik.
Hocam asansörün içinde biz varken niye tamir ettiniz?
Soner'e döndüm. Eğer acele etmezsek son metroyu kaçıracağız. Bir an evvel hastaneye gidip annenin durumunu öğrenelim. Ama endişelenme, babam eminim harika bir iş çıkarmıştır dedim. Hastaneye ulaştığımızda koridorda babamla
Kimsin sen? Ç- çık hemen ortaya.
Ne oluyor lan?
Merhaba Murat.
Bu ne amına koyayım?
Anne!
karşılaştık. Bizi bir arada görünce şaşırdı. Siz tanışıyor muydunuz diye sordu. Tabii ona asansörde olanlardan bahsetmedim. Dördüncü sınıftan sekizinci sınıfa kadar aynı sınıfta olduğumuzu söyledim. Babam elini Soner'in omzuna koydu. Tümör sandığımız kadar yayılmamış. Ameliyat çok iyi geçti. Annen kısa sürede eski hayatına dönecek dedi.
What the fuck?
Soner ağlamamak için kendini zor tuttu. Çok teşekkür ederim Ahmet Bey, ben çok çok özür dilerim dedi. Babam şaşırmıştı.
Selim değil miydi oğlum adamın adı?
Kavramca diyor ki video o kadar sıkıcı ki filler koymuşlar pağım.
Neden özür diliyorsun delikanlı diye sordu. Soner, yani ben geç kaldığım için özür dilerim demek istedim diyebildi. Ama ben onun aslında niye özür dilediğini biliyordum. Kızına yaptıkları için bir de babamdan özür dilemişti. Soner'in annesinin
Aynen aynen, bütün sınıf sana aşık.
ameliyattan uyanmasını beklerken hastanenin kafeteryasına gidip bir şeyler yedik.
Aynen. Devam kanka.
Onunla konuşurken daha iyi anladım ki o büyümüştü ve değişmişti. Soner gerçekten de Ekin gibiydi. Herhalde tahmin etmişsinizdir.
Çocuğun annesinin beyninde tümör olduğundan olabilir mi? Amına koyayım. Kafa çalışmıyor senin.
Şu an onunla çıkıyoruz ve ilişkimiz
Hep ben hep ben hep ben bencil. Çıkıyormuş bir de, ayrıl.
hiç fena gitmiyor.
Biri sapık, biri psikopat.
Bunu asansörde kalmaya borçlu olduğumuzu her hatırladığımda kahkahalarla gülüyorum ve hayatıma iyi şeyler
Böyle hikayeye sokayım. Kahkahalarla gülüyorum ya. Hatırlıyor musun ya bir gün annenin beynindeki tümörü babam ameliyatta alacaktı. Biz de ona yetişmeye çalışırken asansörde kalmıştık. Ondan sonra asansörde senin bana aylarca sapıkça catfish yaptığın hesaptan yürüdüğün çocuk olduğun ortaya çıktı. Hatırladın mı ya? Ulan çocuklar işte babanızla böyle tanıştık.